Aşk Kuşları kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yepyeni fotoğraflar ve bilgiler getirdim. Özge Yağız'dan yepyeni fotoğraflar geldi. Ve Özge Yağız'ın bu fotoğrafları sosyal medyada düşerek herkes çok beğenmişti. Ben de en güzel fotoğraflarını seçip sizlerle paylaşmak istedim. Daha fazla böyle videoların gelmesi için kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın ki paylaştığım videodan ilk sizin haberiniz olsun. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.